Şimdi yarışma hakkında konuşalım. Yarışmada ilk soruyu kolaylıkla geçtin. Sonra ikinci soruyu da geçtin. Sonra ben şıkka yanlış bastım. Sonra baştan başlattık.
Doğru.
Ama şey oldu ya. Şıklarını, joker haklarını çok kullanamadın.
Evet, yani güzel bir başlangıç oldu. Senin sayende sunumunla heyecanımı da yendim yarışmada. 7. 8. soruya kadar geldik. 60 binlik soruyu da gördük. Tam 125 binlik soruya geçerken hangi insan gerçek değildir diye bir soruyla karşılaştık. Tabii bilmediğimiz bir soru. Sherlock Holmes vardı büyük ihtimal cevaplarda. Biz onu tercih ettik ama yanlışmış. Orada geri kalan 3 tane joker hakkımızı kullanabilirdik.
Evet.
Maalesef kullanamadık. Böyle bir talihsizlik oldu. Ama genel anlamda yarışma harikaydı. Sizin sunuculuğunuz, sorularınız çok iyi, hoşuma gitti. Nasip olursa bir daha katılmak isterim. Başka söyleyebileceğim bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı olabilirim.
Son soruda nerede hata yaptık söyleyeyim mi? Son soruda yaptığımız hata bilmediğimiz soruyu şey yapmadık.
Bilmediğimiz cevaplandırmadık.
Hızlandırmadık.
Doğru. Ve 4-5 tane de Joker hakkımız olmasına rağmen ne vardı orada?
Kısmetmiş.
Seyirci jokerimiz vardı, telefon hakkımız vardı. %50'yi kullanmıştık.
Albert Einstein'ın sorma vardı.
Aynen. Onlar vardı, kaçırdık ama nasip değilmiş.
Buradan da seyircilerimize söylüyoruz. Videomuzu izleyebilirsiniz. Kim zengin olmak ister? İkinci bölüm. O zaman yayını bitirelim.
Çok teşekkür ediyoruz herkese. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.